Nefsi natıka, Kur'an-ı Kerim'de istinap olmak suretiyle nefsi natıkanın yedi mertebesinin bulunduğu haber verilmiştir. Bu yedi mertebe şunlardır. Bir, nefsi emmare. Sahibi yüzde doksanı imansız gider. Mana aleminde, rüya aleminde Allah muhafaza etsin, kara domuz halinde görürse onların yüzde doksanı yüzde yüzü imansız gider. Çok nadirdir iman eden. Beyaz domuz olarak görenler inşallah iman nasip olur, zor da olsa. Genelde ziyadesiyle köpek olarak görürler nefislerini. Köpeğin sıfatı nedir? Her işe karışmaktır. Küçücük boyunla kapının önünde harhur harhur gelene gidene havlar. Ama bir taş attığı zaman kaçacak delik arar. Emmare nefis. Ondan sonraki levvame ikincisi. Üçüncüsü mülhime. Dördüncüsü mutmainne. Beşincisi raziye. Altıncısı merziye. Yedincisi nefsi kamile. Safiye denir ona. Emmare nefis sahibi eğer nefsini terbiye edip de levvameye geçemezse, ki levvame levmeden, yani devamlı gözü yaşlı olan, yaptığı her işten pişman olan, Ya Rabbi bir türlü nefsimle başa çıkamıyorum, bana yardım et diye yalvaran, ağlayan, Cenab-ı Allah ona iman nasip eder. Cennete uğrar, hesabını çeker, Cenab-ı Allah'ın rahmetine kalmıştır. Nefsi mülhime, ilhamlanan nefis. İlhamlı geliyor. Artık o günahlardan kesilmiştir. Hep işi gücü hayırdadır. Nefs-i mutmainne ayetle sabittir. Erciğin. Rabbin senden razı, sen Rabbinden razı. Gir cennetime de değil nefis. Raziye, itminan makamının üstü. Yaşadığının hal halinde zevkini, sefasını süren, o kemalatı yaşayan, miraç eden, merziye ise lütuflara mazhar olan. Aklın senin ermez ona. Sen nasıl bir arkadaşın veya yolda giderken biri bir şey ikram eder, ya Allah razı olsun lütfetti adam falan dersin. Onun gibi ki sana günde yüz tane lütuf Cenab-ı Allah'tan gelir. Özel ikrama nail olan. Nefsi kamile, yani safiye demiş olduğumuz aynen peygamberlerin nefsi gibidir. Sadece ismet sıfatı yoktur. Allah tarafından korunmuştur, muhafaza altındadır. Kolay kolay günah işlemez. Eğer işlese de ısrar etmez. Cenab-ı Allah onu tövbeye döndürür.
Peygamberlerdeki ismet sahibi sıfatı, onlar günah işlemezler. İşleyemezler. Sen zorlasan dahi işleyemez, yapamaz. O programında yoktur. Bunların terbiye edilmesi lazımdır. Peki hangi yoldan terbiye edilecek? E sen bir araba tamirciliğini öğrenmek için üç sene okuluna gidersen, bir duvar ustası olacaksın, beş sene bunun mektebine gidersen, hele bir de tüccar olacağım diye altı yedi sene okulunu okursan, ya insan denen bu mükemmel varlığı terbiye etmenin hiçbir mektebi yok zannediyorsun. Bugünden yarına mı olacak zannediyorsun? En zor varlıkla uğraşıyorsun. Gözlerinin içine baka baka yalan söyleyen bir varlık. Gözlerinin içine baka baka kalbinden kırk tane tilkiyi dolaştıran bir varlık. Kendi de suçunu bilmesine rağmen hem ondan vazgeçemeyen hem de kendine sahip olamayan bir varlık. Onunla mücadele kolay değildir. Elbette bunun mektebinde zaman ister. Usul ister. Hafız olabilmek için sadece ezbere, bir papağan gibi ezberlemek için beş sene on seneye ihtiyacı varsa, nefsin böyle kötü çirkin huylarını terbiye etmenin elbette uzun bir zamanı vardır. Bak şimdi, letaiflerin tamamı altı tanedir. Bunların terbiyesine göre olur. Bu letaiflerin beşi alemi emirden, bir tanesi alemi halktan sayılır. Alemi emirden olan latifelerin en yüce mertebesi ahvadır. Boyun çukurunda. Bu mertebe diğer mertebelerin tam ortasında, yani kalp, ruh, sır, hafi, onların ortasında ahvadır. Anca o mertebenin üstünde nefsi natıkaya ulaşabilirsin. Şimdi bunun zarfı, hafi zarfının, harfinin zarfı sırrı sırdır. Sırrı sır demiş olduğu böyle ya, Cenab-ı Allah sana sır diye bir makam vermiş. İsraf etmeyen diye emreden Cenab-ı Allah kendi mi israf etmiş de sana sır makamı koymuş? Yok, israf etmemiş. O sırrı çalıştırasın diye koymuş. Madem öyle söyleyin bakayım, bugün bana hanginize sır verildi? Veya neden verilmedi? Rabbimizle bu kadar mı kopukuz biz? Niye sır verilmiyor? Verilmesi lazım. E bunları geliştirmezse insan ondan sonra cinlerden, şeytanlardan, cincilerden, şeytancılardan medet umar hale gelir. Şuraya bir nokta koyalım da Ümmü dibağa gelmeden, dimağa gelmeden önce, yani bütün letaiflerin anası, iki kaşın ortasından tam vurduğun zaman beyincik mertebesine gelen olan noktadır ki hadis-i şerifte de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur. Şeytan damarlarınızdaki dolaşan kan gibi dolaşır.
Dolaşarak beyinciye gelir. Oradaki bütün bilgileri, düşüncelerini okur, ne yapacağını. Senin on sene sonra kurduğun planı okur. O planı bozmak için o da on sene öncesinden tuzağını hazırlar.